Evet, Herdem Farkındalık'tan herkese merhabalar. Kostüm değiştirdim. Biraz önce Boğa burcunu çektim. Videolara baktığınızda hangisi hangisiydi? Fon değişsin, ben değiş. <laughs> Farkına varın diye. Ne demiştik? Mottomuz farklılık, farkındalık. Evet. Şimdi ben eski bir astrolog olarak kod adım hayalci astrologtu. Daha önce benden seans alanlar bilir. Ama kişisel gelişim ve astroloji bende çakıştı ve astroloji bir tık böyle enerjimi düşürmeye ve gücü ona fazla verdiğimi fark ettiğim an bunu durdurup onu bıraktım. Farklı bir yolculuğa geçtim. Şimdi bu sene güzel niyetlerle astrolojiyi size böyle güç vermeden nasıl bunu bir göz kırpış ve fırsat olarak hayatınıza geçirebilirsiniz? O şekilde anlatarak yorumlayacağım. Öncelikle arkadaşlar, astrolojiyi bir olasılıklar silsilesi diye düşünün. Yani yüksek olasılıklar, önünüze gelen fırsatlar, önünüze gelebilecek engeller, dersler, dönüşümler bu sene 2022'de ne olacak sevgili İkizler Burcu, ama özellikle yükselen ikizler. Neden özellikle yükselen ikizler diyorum? Şu an bir ekranın diğer tarafında bilgisayarım var ve orada bir yükselen ikizler haritası çıkarttım. Çünkü öngörüler sadece ve sadece yükselene göre yapılıyor. Evet, ama bir genel hani insanlar astrolojiyi çok bilmediği için bazı kişiler, artık çok fazla astroloji eğitimi alanlar var. Çok şükür ki. Bir tık daha gerçekleri görebiliyorlar. Yani gezegenler ve burçlar, bunlara yapan açılar. Siz doğduğunuz an haritayı, doğum haritasını, natal haritayı, siz doğduğunuz an gezegenlerin konumları, gezegenlerin birbirine yaptığı açılar hangi burçlarda? O burçlar dediğimiz soyut şeyler değil, somut şeyler. Yani yıldızlar, sabit yıldızlar. Bunu bir aklımıza koyalım. Ve astroloji fal değildir. Astroloji salt yorum, yani salt bilgidir. Şu şuna açı yaptığında şu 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 olasılıklar olur. Ama bir sürü olasılığı var. Bir tutulmanın bir sürü olasılığı var. Merkür gerilemesi hangi burçta oluyor? Senin haritanda hangi 12 tane alan dediğimiz hayat alanı var. Senin haritanda nereye düşüyor?
Senin haritan senin parmak izin gibi. Şimdi anlatacağım şey yükselen ikizler için genel bir şey. Mesela 0 derece doğan yükselen ikizler ile 29 ya da işte 25 dereceden itibaren diyelim ikizler arasında çok büyük fark vardır. Neden? Sonlara doğru, yani o sınır burç dediğimiz ikizler yengeç arasındaysa yükseleniniz, lütfen yükselen yengeci de anlatacağım. Bundan sonra yarın onu da dinleyin. Hangisi size daha çok uyuyor? Ve orada farklı gezegenler varsa transit dediğimiz işte Merkür geçişi, Mars geçişi, Venüs, Satürn, Uranüs, Plüto neyse transit geçişlerde sizin o hayat alanında doğduğunuz anda bir gezegen, bir asteroid, asteroidler de var daha o kadar bir derya ki astroloji. Şu anda kısacası genel olarak bahsediyoruz. Bunlara dikkat edin ve önerim muhakkak ister inanın ister inanmayın ama profesyonel bir astroloğa böyle negatif değil videolarını izleyin. Sizin enerjinizi yükseltecek böyle çekildiğiniz bir astrologdan doğum haritası yorumu en az bu hayatta bir kere yaptırın. Okey. Şimdi bu bilgileri altyazıyı geçtik. Bir kere daha geçiyorum. Olasılıklar. Siz bu benim anlattıklarımdan, hayatınıza bu olasılıklar tık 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 gelebilir dediğim şeylerden hangi kararları alıp hayatınızda hangi kararları seçip adım atıyorsunuz? Adım atan sizsiniz. Bunlar sadece gelen bilgi. Siz bunu reddedebilirsiniz. Güç sizde. Bunu sakın unutmayın. Evet. Şimdi bunu bir sanki okuduğunuz bir kitap göz kırpış olarak önünüze geldi. Tamam mı? Bunu bir kitap gibi görün ya da bir koç size alan tutuyor ya da bir arkadaşınız. Böyle dinleyin. Yükselen ikizleri Satürn kova geçişi olarak anlatıyorum. Satürn gezegeni nedir? Satürn gezegeni bir öğretmendir. Ama şimdi biliyorsunuz ki hayatımızda bir sürü öğretmenimiz oldu. Kimisi böyle hayli zorlu, kimisi böyle daha naif, daha böyle tatlı tatlı öğreten. Geçtiğimiz sene de bu sene de Satürn Kova'da, yani bulunduğu yer çok sevdiği bir alan olduğu için daha tatlı bir şekilde bir öğretmen. Acımasız değil ama zaman zaman acımasız olduğu zamanlarda olmuştur. Özellikle Plüton'la kavuştuğu ve böyle sert açılar aldığı zaman dersini de sert veriyor. Şimdi evet, Satürn öğretmenimiz, siz bu hayatta 2022'de öngörü olarak nerelerde engelleneceksiniz veyahut bunu bir fırsat olarak görebileceksiniz.
Öncelikle 9. evden geçecek. Bir haritada 9. ev ne demek? 9. ev çok konu, yani çok sayıda konu. Din demek, felsefe demek, yurt dışı demek, yabancılar demek, öğrenmek demek, öğretmek demek, eşimizin akrabaları demek, torunlar demek. Yani anlatabiliyor muyum? O kadar çok seçenek var ki. Şimdi bunu bir işte teenage bir arkadaş da dinliyor olabilir. Bunu bir işte benim yaşlarımda, orta yaşlarda bir insan da dinliyor olabilir. Veyahut daha bilge bir insan dediğimiz 70'ler 80'lerde olan bir kişi de dinliyor olabilir. Sizin hayatınızda bu olasılıklardan hangisini tetikleyecek? Evet, bunu bir hediye olarak da görebilirsiniz, bir engelleme de olarak görebilirsiniz. Şu anda aldığınız bir eğitim varsa diyor ki Satürn bu sene, geçtiğimiz sene gibi, geçtiğimiz sene de bunu uyarmıştı. Lütfen çalış, lütfen. Eğer çalışırsan bak Jüpiter bolluk bereket gezegeni bu sene 10. evinizden geçiyor ya. Eğer çalışırsan Satürn ondan sonraki 2023'te de balığa geçecek. Bir sonraki alana, 10. kariyer evine. Böyle bir yıldız parlaması, böyle bir ışıldaması yok. Yani sen sahneyi alacaksın arkadaşım, yürü. Lütfen çalış diyor. Ama eğer hiçbir eğitiminiz vesaire bir şey yoksa bu sene böyle yeni bir eğitimle ilgilenebilirsin. Kariyerinde mesela ilerleyebilmek adına lütfen eğitimler al, araştır, öğren, kitap oku, ne bileyim işte bir koçluk desteği al, bir şey yap. Her şey olabilir bu. Kendini geliştir diyor. Eğer bunu bu sene yaparsan 2023'te ben sana öyle güzel sürprizler hazırlıyorum ki, yani evren olarak öyle bir destek vereceğim ki sana, sen bile şaşıracaksın bunlar nasıl oldu diye. Yani bu bunu aynalıyor. Ben bunları dinlesem bu olumlu tarafına ha tamam derim, hep buradan yürürüm. Bunu kabul ederim. Siz de astrologları dinlerken güzel, pozitif yorumlayanları, sizin enerjinizi düşüren değil de sizin enerjinizi yükseltenleri seçin. Lütfen. Evet, enerjimiz çok değerli. Bir koç olarak, farkındalık koçu olarak araya altyazılar giriyorum. Çünkü enerjimiz çok önemli. Enerjimizi hiçbir şeye kaptırmayalım. Okey mi?
Benzini olmayan bir araba yürüyemez. Şu an telefonla bu videoyu çekiyorum. Bu telefonun şarjı olmasa, her gün ben bunu şarj etmesem çalıştıramam. Siz de aynısınız. Enerjimiz nefesimiz gibidir. Lütfen ve lütfen enerjinize değer verin. Enerjinize kıymet verin. Ona sahip çıkın ve hiçbir şeyin, hiç kimsenin sizi durdurmasına izin vermeyin. Sevgili ikizler ve ikizler yükselen. Okey mi? Evet. 9. ev çok şenlikli bir ev. Bir kere yabancı dil öğrenmeye başlayabilirsiniz. Ama bu sene, yani geçtiğimiz seneden boyu böyle eğitiminizde yabancı dil varsa hakikaten bir zorlanma olmuyor ya, olmuyor. Bu niye olmuyor? Asla pes etmeyin. Engellerle karşılaşabilirsiniz. Asla pes etmeyin. Sabredin. Sabrı öğretiyor. Özellikle eğitim hayatında olanlar için söylüyorum. Veya çalışsa dahi iş yerinin herhangi bir eğitimi. Şöyle bir güzellik sunuyor. Satürn demek sorumluluk almak demek. Yetişkin olmak demek. Size diyor ki ya önüne bak, yurt dışına seyahat etme fırsatı vermiş, işle bağlantılı belki de. Ya da ticaret yapıyorsanız, bir iş adamı, iş kadınıysanız yabancılarla ilgili fırsat gelecek. Korkma, dil bilmiyorsan da atla diyor havuza. Atla, sen bu sorumluluğu al. Gör bak ben seneye sana neler vereceğim. At adımı. Okey mi? İşte sevgili yükselen ikizler, sen zaten hava elementisin. Yani sen bir yükselen boğa gibi inadım inat değilsin. Esneksin, bunu kabul edebilirsin, bunu yapabilirsin ve senin için bilgi, kültür, farklı şeyler öğrenmek seni tatmin ediyor, doyuruyor. Bu Satürn sana bir hediye. Bunu kullan. Evet, Jüpiter bolluk bereket gezegenine geçmeden önce bir bardaktan <laughs> su alalım şöyle. Evet, Jüpiter bolluk bereket gezegeni sizin 10. evinizden, kariyer evinizden geçiyor. Aynı zamanda anne baba hattı, ebeveyn hattı, aynı zamanda ün, popülerlik hattı, aynı zamanda eşimizi de anlatır. Şimdi Jüpiter bolluk bereket gezegeni 11 Mayıs'a kadar buradan geçiyor. Sonra da sizin 11. evinizden geçiyor. Organizasyonlar, dernekler, arkadaşlar, hayaller. Allah çok güzel. Bu sene çok güzel bir yıl sizin için. Bu fırsatları değerlendirin. Şimdi kariyerde diyor ki çifter çifter fırsat vereceğim 11 Mayıs'a kadar ve o civara kadar.
Kararsız kalabilirsiniz. Zaten değişken bir yükselen olarak kararsız kaldığınızda hop farkındalık koçu olarak size bir egzersiz öneriyorum. Bu video burada kalacak. Seyredin tekrardan. Kararsız kaldığınızda önünüze fırsatlar geldi. Ay ben hangisini yapsam? Onu mu seçsem, bunu mu seçsem? Of ya. O da güzel, şu da güzel. Hangisini adım atsam? Ne yapıyoruz? Gözlerimizi kapatıyoruz, ayağa kalkıyoruz, iki kaşımızın ortasına odaklanıyoruz ve sesli olarak diyoruz ki sevgili bedenim, öne gitmek evet, arkaya gitmek hayır. Ondan sonra diyorum ki benim adım, evet şarj bitiyormuş, devam ediyoruz. Diyoruz ki benim adım Hülya mesela, diyorum benim adım Hülya. Tabii ki öne doğru gidecek beden. Beden asla yalan söylemez. Test edin, deneyin. Kararsız kaldığınız her şeyde bunu test edin. Annemin adı şu. Söyle, öne gidiyor tabii ki. Patates kızartmasını çok seviyorum. Söyle, öne gidiyoruz. Ondan sonra işte ne bileyim, yurt dışından teklif gelen şu işi kabul ettim. Öne gittik. Olduğum yerdeki işte devam ediyorum. Geriye gittik. Anlatabiliyor muyum? Beden yalan söylemez. Ama bundan önce şöyle bir 3-4 dakikalık meditasyon, nefes meditasyonu yapın. Ben onu da yükleyeceğim bu ara. Takipte kalın. Evet, bu bilgiyi de sizin vesilenizle verdim. Devam ediyorum. Özellikle yükselen ikizlere bu sol burun nefes meditasyonu. Hadi onu da gösterelim. Şöyle sağ elinizi şöyle tutuyorsunuz. Sağ burun deliğinizi tıkıyorsunuz. Dik duruyorsunuz. Omurlarınızı dik, gözlerinizi kapatıp iki kaşınızın ortasına odaklanıp sadece burnunuzdan burnunuzun sol deliğinden derin yavaş nefesler alıp derin yavaş nefesler veriyoruz. Çünkü sizin zihin maşallah 1500-2000 kilometre. Merkür yönetiyor ya sizi. Zihni yöneten gezegen. Evet, size de bu öneriyi sundum. İster yapın ister yapmayın. Bunu 3 dakika yaptıktan hemen sonra o biraz önce anlattığım kararsızlık testi, kas testi aslında adı ama ben kararsızlık testi diyorum. Seansçılarım böyle bir kararsız kaldığında hep onu devreye sokuyorum veya işte bir para atma var, bir tane daha var. İşte böyle çeşitlendiriyorum. Okey. Araya reklam girdik. <laughs> Şimdi Jüpiter bolluk bereket gezegeni 10. evinden, yani doğum haritasında yükselen ikizlerin tatlı tatlı kariyer evinden geçiyor, okey. Ama diyor ki aileni de sakın ama sakın ihmal etme. Anne baba hattında işte aralarındaki ilişkide kalabilirsiniz. Ne bileyim onlarla daha çok ilgilenmeniz gerekebilir. Hani yoğunluk, güzel şeyler varken hop ailenizle birlikte olmak durumunda kalabilirsiniz. Bunlar olasılık. Yapın bunu. Zamanınızı ayırın. Deyin ki ben zamanımı esnetmeye niyet ediyorum. Böyle deyin, her şeye gani gani zamanınız olur. Merak etmeyin. Evet. Şimdi 10. ev Jüpiter bolluk bereket geçişi. Aynı zamanda size daha görünürlük veriyor. Yani bir TV'den oradan buradan teklifler gelirse kabul edin. Bir seminer teklifi, işiniz her neyse kabul edin. Yükselen ikizler. Evet. Ön planda olma devri. Ve buradan geçiş böyle çifter çifter ilişki fırsatı verir ama <laughs> yine kararsızlık olabilir. O testi yapınız. Güzel bir geçiş. Her türlü fırsat sizin önünüze gelebilir ve şöyle de diyebilirsiniz. Güzel bir ilişkiniz var. Evleniyorum. Yani orada bir kimlik değiştirme, işte soyad değiştirme ya da uzun zamandır böyle akademik bir kariyeriniz var. O doktor DR etiketini ya da başka bir etiket istiyorsunuz. İşte tam zamanı bu 11 Mayıs'a kadar olan dönemde o etikete sahip olma durumunuz söz konusu. Ve Mayıs'la birlikte Koç burcuna geçiş yapıyor Jüpiter, sevgili bolluk bereket gezegenimiz. Size hangi olasılıkları kapıyı açıyor? Yeni organizasyonlara katılma, daha sosyal olma, yeni çevre. Bir yükselen ikizler için bu çok hoş bir şey. Farklı kültürden farklı farklı insanlarla tanışacaksınız. Yazla böyle içiniz yazla birlikte kıpır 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 olacak. Çok güzel. Hayallerinize adım atma zamanı. Bu 11 Mayıs diyor ama bunu siz bir ay öncesinden etkisini, o iyimserlik etkisini hissedeceksiniz. O arkadaşlarınız arasındaki o uyum, yani eski arkadaşlıklarınızla bile görüşürken çok tatlı, uyumlu bir halde olacaksınız. Böyle bir güzel, iyimser hali var. Yeni güzel derneklere üye olmak, organizasyonlara katılmak, organizasyonun başını çeken siz olabilirsiniz. Mesela işiniz düğün organizatörlüğü ise vallahi şahane bir dönem. Bu 11 Mayıs'la diye başlıyor ama etkisi Nisan'la birlikte yürüyor. Yes.
Evet, bunu da söyledik. Gelelim dönüşümler. Ay düğümleri. Kuzey ay düğümü Boğa'da, güney ay düğümü Akrep'te bu sene, bir sene boyunca. Ve bu da ne demek? Ay tutulmaları ve güneş tutulmaları Boğa Akrep hattında. Bitişler ve başlangıçlar bu hatta sizin haritanızda, sizin doğum haritanızda, sizin hayat alanınızda 12-6. Ne demek? Sağlık demek. Günlük hayatınıza, yediğiniz içtiğinize, rutinlerinize aman aman dikkat edin lütfen. Abur cuburu bir kere o paketli ürünler var ya, onları bir bırakın. Niyet edin, bırakın. Bir spora başlayın. Spor sevmiyorsanız dans. Bakın ben Zumba'ya gidiyorum. Çok eğlenceli bir şey, öneririm. Çok güzel bir şey. Yani böyle bir saate yakın dans ediyorum, hop kalori yakıyorum. Böyle gibi bir şey. Veya evinize, salonunuza şey alın. Siz böyle öğrenmek ve zihninizi sürekli meşgul tutmayı sevdiğiniz için bir bisiklet alın, televizyon karşısında sürün onu. Olsun bitsin. <laughs> Ama sağlığınıza dikkat edin ve aynı zamanda ruhsal sağlığınıza da dikkat edin. Yes. Başka söyleyebileceğim sizin için ne var? Unutursam ben o postumun o ara kısmına, yazılı kısmına eklerim zaten. Güzel şeyler söyledim. Güzel şeyler var. Evet. Ha, şu var. Arkadaşlar, Mars retro, Mars gerilemesi Ekim ayında. Lütfen ve lütfen siz yükselen ikizler, paranıza dikkat edin. Paranıza sahip çıkın, parayı sevin. Parayı sevmek demek ona bağımlı olmak demek değil. Ne yapıyoruz? Bütçe yapmayı öğreniyoruz. Harcadığımızı gün gün yazıyoruz. Gelirimiz ne, bunu yazıyoruz. Bir Excel dosyası olabilir. Defter açıp yazabilirsiniz. Gelirim şu, giderim bu. Bunları öğrenin. Ben farkındalık koçu olarak ve aynı zamanda bir finansman olarak ama farkındalık koçu olarak çok farklı bir şekilde bir bütçe yapıyorum ve adına da farkındalık bütçesi dedim. Çünkü size ısmarlanan bir yemek de gelir hanenize yazılır. Ama onu yediğiniz, tükettiğiniz için aynı oranda gidere de yazıyorsunuz. Bu tip şeyleri yaza yaza altta bir bakıyorsunuz bereketiniz artmış. Şimdi bu bakış açısından bir bütçeyi yapmak var. Bir de böyle salt bir muhasebeci gibi tık tık ona bir anlam <laughs> vermeden, yani hani öyle bir bütçe değil benim anlatmak istediğim.
Benim anlatmak istediğim enerjisel bir şey. Sayılar okey, yaz, gör ama onu uygula, hedef belirle. Adım adım. Çok önemli. Eğer bunu yaparsanız bolluk, bereket fırsatları sizi evrensel olarak arkadan böyle siz bir koyuyorsunuz, o 2-3 daha size fırsat sunacak. Evet, şimdilik yükselen ikizler olarak bunları paylaştım. Retrolar, evet bir de onlar var. Merkür Retrosu, Mars Retrosu'nu söyledik. Merkür Retroları Ocak 2022, Mayıs 2022, Eylül 2022. Bunların hani bir tıkları bir sonraki aya da kayıyor da hani genel anlamda hava elementinde siz çok etkileniyorsunuz. Lütfen ve lütfen hiçbir şey, hiçbir yeni bir şeye adım atmayın. İçinize dönün. Yarım kalmış olan şeylere devam edebilirsiniz. Özellikle Mayıs ayına lütfen dikkat ve Nisan ayında Neptün-Jüpiter kavuşumu var. Finansal anlamda Uranüs-Satürn karesi var. Sanırım o Ekim'deydi. Buna da dikkat. Yani finansal anlamda bir uyarı işareti var. Harcamalarınıza dikkat edin. İhtiyaç mı, istek mi? Bunu ayırt edin. Okey mi? Evet, hepinize sevgiler diliyorum. Sorunuz olursa ikizler ve yükselen burcu ikizler bu postun altına yazabilirsiniz. Hepinize iyi seneler diliyorum. Görüşmek üzere, sevgiler.